Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen gözde çiftlerinden, muhteşem çiftlerimizden birisi olan Neslihan Atagül ile Kadir Doğulu'dan yepyeni görüntüler geldi. Çiftin yepyeni konserden olan karelerini sizlere sunmaktayım. Arkadaşlar, muhteşem çiftimiz dün akşam arkadaşları Murat Dalkılıç'ın konser sahnesinde yer aldılar. İşte sahnede böyle dans edip eğlenen çiftin yepyeni görüntülerini sizlere sunmaktayım. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.